Çoğu zaman unutsak da bizi gün boyu taşıyan ayaklarımızın sağlığı aslında en önemli konforumuz. İşte karşınızda Asil Kundura. Özellikle de kemik, tarak gibi problemi olanlar için tam bir işkenceye dönüşen ayakkabı seçimi artık çok kolay. Asil Kundura sizi tüm bu dertlerden kurtarıyor. Büyük numaralı ayaklarınıza uygun ayakkabı bulamadınız mı? Kemik ve tarak problemi yüzünden aldığınız hiçbir ayakkabının tadını çıkaramadınız mı? O halde sizin adresiniz de Asil Kundura. Büyük numara, küçük numara, kemikli, problemli ayaklar için hazırlanmış yüzlerce model Asil Kundura'da. Üretim aşamasına şahit olduğunuz erkek ayakkabı modellerinin her biri siz müşterilerimiz tarafından seçilen oldukça konforlu ve rahat tabanlara sahip farklı renk ve tarzlarda ürünlerimizden sadece biri. Bu gördüğünüz bayan ayakkabı modeli ise tıpkı diğer ürünlerimizde olduğu gibi rahatlık ön planda tutulup sezon tercihlerine ve siz müşterilerimizin seçimlerine yönelik olarak özenle hazırlanmıştır. Düğün, nişan gibi özel günlerin vazgeçilmezi ayakkabıları dilediğiniz renkte ve dilediğiniz özelliklerde ve sadece ve sadece size özel olmasını isterseniz Asil Kundura'dan iyisi yok. Asil Kundura müşterileri iletişim numaraları ve WhatsApp üzerinden bağlantı kurabilir, diledikleri renk ve modelde ayakkabı seçimini hazırlayarak 7 ila 10 gün içinde hem de ücretsiz kargoyla adreslerine teslim alabilirler. Özel ayakkabı siparişi verebilmeniz için WhatsApp üzerinden sipariş vermek istediğiniz ayakkabının modeli, varsa ayağınızdaki problemi ve ayak numaranızı yazmanız yeterli. Burası Asil Kundura. Sizin ayakkabı konforunuz.